Bir arsayı parsel sorgudan nasıl buluruz? Navigasyona nasıl yükleriz? Öncelikle internetten parsel sorgu uygulamasına giriyoruz. Buradan parselimizle ilgili hangi ilde olduğu, hangi ilçede olduğunu seçiyoruz. Ben Aydın'ı seçiyorum burada. Burada Kuşadası'nı seçiyorum. Daha sonra mahalleyi seçiyoruz. Buradan ben Soğucak Köyü'nü seçtim. Ada parselimiz neyse onu buraya tek tek giriyoruz. Sorgula dediğimiz zaman arsamızla ilgili bilgilerimiz burada yer almış oluyor. Tıkladığımız zaman arsamızla ilgili bilgileri buradan görebiliyoruz. Burada üç noktaya tıkladığımız zaman rota dediğimizde Google Maps ile arsamızın konumuna gidebiliyoruz. Burada istediğimiz hangi konumdan arsamıza gitmek istiyorsak buradan seçip arsamızın konumuna gidebiliriz.